Her yerde öyle yaptılar yani. Sadece orada değil ki mesela 1099 yılında Haçlılar değil mi? İlk Haçlı Seferi mesela 1099'da Avrupa'da rahipler dolaştılar. Ne kadar eli kanlı katil varsa, ne kadar sokakta terörist bozuntusu varsa affedersiniz, hepsini topladılar. Bu büyük bir cihattır dediler. Hapishanedekileri çıkardılar. Dediler ki yağma yapmak ve ta Kudüs'e kadar gidip orada katliam yapmak kaydıyla. Serbest mi serbest? Bunu haşa onlar cihad olarak gördüler. Ya bu katliamı. Yol üzerinde o binlerce kilometre Avrupa'dan gelip hatta İstanbul'da bile birçok yağmalar yapmışlar. Yollarda geçtikleri yol üzerinde yağmalar yaptılar. Kadını kızı ifade ettiler. Ta Kudüs'e geldiler, Orta Doğu'ya. Kudüs'te orayı da işgalleri Cuma günüdür, görüyor musun? Enteresandır. 1099'da Cuma günü. Darbeler de hep Cuma günü. Müslümanların Cumasına hakaret ediyorlar. Yani o kara cuma da derler. Ekonomik olarak saldırılarında da öyle değil mi? Hep kara cuma bilmem ne. Halbuki cuma en aydınlıktır. Kendileri karadır. Allah ıslah eylesin. Hidayet nasip eylesin. Değilse fitnelerini Rabbim başlarına çevirsin. Öyle bir katliam yaptılar ki tarih şahit 1099'da Kudüs'te kan gövdeyi götürüyor. Atların dizlerine kadar kan ve etlerden, cesetlerden geçilmiyor. Diz boyu derler ya, dizden daha fazla. Neyse geçelim. Selahaddin Eyyubi 1187'de, o 1099'da olmuştu. 1187'de Salahuddin Eyyubi, Allah razı olsun, İslam'ın mübarek çocuğu ne yaptı? O komutan, şanlı komutan fethettiği zaman intikam almadı. Kimseye zulmedilmeyecek dedi. Biz farklı davranacağız dedi. Biz Muhammedi ahlak üzereyiz dedi. İslam bize ne emrediyorsa o ihsan sırrı üzerine olacağız dedi. Değil mi? Onun üzerine herkes, bütün dünya aslında vicdan taşıyan insanlar hayran kaldılar. Her yerde bu böyle. Selahaddin Eyyubi'ye ait bir tablo. Tam İslam ahlakını anlatıyor. Selahaddin Eyyubi 1099'daki Haçlı katliamından sonra Kudüs'te, dedim ya 1187'de gitmiş fethetmiş. Allah'ın izniyle. Fethettikten sonra herkese insanlık göstermiş. Kimseye zulmetmemiş. Hristiyan, Yahudi, Müslüman herkes kardeşçe yaşasınlar. Zaten Hazreti Ömer fethettiğinde de öyle olmuş. Selahaddin Eyyubi fethettiğinde de öyle olmuş. Yavuz Sultan Selim fethettiğinde de öyle olmuş değil mi? Ne zaman ki onlar ele geçirmişler, hep zulümler olmuş. Ne zaman ki Müslümanlar hakim olmuşlar, sadece Kudüs'te değil her yerde herkese insanlık göstermişler. İslam ahlakı.
Selahaddin Eyyubi ile alakalı enteresan bir anekdot. Kadının bir tanesi çocuğu, küçük çocuğu temyiz yaşına gelmemiş, yani 6-7 yaşına gelmemiş küçük çocuğu Müslümanların arasında kalmış. Müslüman kampında kalmış tabii. Esir edilmez çocuk. Şimdi bakıyorsunuz elin oğlu küçücük çocuklara bile, değil mi? Filistin'de de öyle yapıyorlar Yahudiler. Amerika'da da küçük çocuğa hem de ters kelepçe vuruyorlar değil mi? Maalesef. Müslümanların arasında kalmış. Kadın yana yakala ağlıyor. Komutanlarına gitmiş. Devlet reisleriyle görüşmüş. Demiş ki Müslümanların elinden benim çocuğumu kurtarın. Orada kaldı. Ben kaçtım geldim ama. Onlar diyorlar ki biz bir şey yapamayız. Bunu sen yapacaksın. Kadın diyor ki ben nasıl yapacağım? Müslümanlar çok şefkatlidir. Onlar izzetlidir. Çocuğa dokunmazlar, hiç korkma. Hiç korkma, kılına zarar gelmez. Öyle mi öyle? Ağlama. Kadın nasıl ağlıyor? İki gözü iki çeşme. Ağlama. Git diyorlar, Müslümanlarla görüş. Selahaddin Eyyubi ile bizzat görüşeceğim de diyor. Görüştürürler mi? Tabii görüştürürler. Çünkü onlar tebaaya çok sadıktırlar. İnsanlara iyilik etmek, çünkü halka hizmet, hakka hizmet derler. Yani biliyor yabancılar da bunu. Kadın geliyor Sultan Selahaddin'le. Salahuddin, Selahaddin deniyor da tabii. Salahuddin, yani dinin salih evladı demek. Hayırlı evladı. Salahaddin diyor, dinliyor, buyur diyor bacım, ne istiyorsun? Diyor ki benim çocuğum şu kadar işte yaşlarda, şu boyda orada kaldı Müslümanlara, ne olur diyor elin ayağını öpeyim, sana secdeleri diyeyim. Hayır diyor, bizde Allah'tan gayrına secde olmaz. Ne olursun benim evladımı ver diyor. Ne istersen veririm. Diyor ki hemen çağırıyor komutanlarını. Bu kadının çocuğunu çabuk bulacaksınız diyor. Hiçbir şey de istemiyorum. Bir anayı evladından nasıl ayırırsınız? Bir evladı anadan nasıl ayırırsınız? Bu İslam ahlakına sığar mı? Diyorlar ki efendim bilmeden olmuş. Kazara savaşta. Hemen diyor bulup getireceksiniz. Salahaddin Eyyubi diyor ki yemin ediyor, vallahi diyor çocuk bulunup gelene kadar ben oturmayacağım. Kadın oturuyor. Salahuddin Eyyubi de gözyaşları içinde ağlayarak sakallarından yaşlar aka aka bekliyor. Birkaç saat içerisinde geliyor çocuk. Çocuğa teslim ediyor. Hakkını helal et diyor kardeşim. Bacım hakkını helal et.
Bizde böyle bir şey yoktur. Bilseydik yapmazdık. Al çocuğa. Altına binekler de vermiş. Hakkını helal etsin diye keseyi de vermiş. Altın kesesini göndermiş. Ya, kadın gidip anlatınca hep aynı o Anzakların olayı gibi yani diyorlar ki dünyanın en mert insanlarının, en güzel insanlarının yanından geldik. Ya, bunu bildikleri halde, biz barbar olmadığımız halde, her zaman mert olduğumuz halde, her zaman yiğit olduğumuz halde, her zaman İslam ahlakından, harpte bile ihsan sırrından ayrılmadığımız, ayrılmamaya çalıştığımız halde bile bile elin oğlu her gavurluğu yapıyor. Binlerce tır silahı teröristlere veriyor. Hem de maskelerle geziyor. İnsanlık bilmem ne. Allah yardımcımız olsun. Ama Allah bizimledir. Hiçbir şey yapamazlar. Kur'an-ı Kerim diyor ki İn yansurkumullahu felâ gâlibe lekum. Allah sizinle olduktan sonra hiç kimse sizi yenemez. Ama Allah sizinle olması için sizin Allah'la olmanız lazım. Değil mi? Ve in yahzulkum femen zellezî yensurukum min ba'di. Ama siz Allah'tan uzaklaşırsanız, Allah sizi de yardımsız bırakırsa o zaman size yardım edecek yoktur diyor ayet-i kerime. Allah yardımcımız olsun. Rabbim hiçbir zaman İslam ahlakından bizi ayırmasın. Bakın o Selahaddin Eyyubi'nin olayı sadece bir Selahaddin Eyyubi değil. Bunun yüzlerce binlerce örneği var. Yavuz Sultan Selim Mısır seferine giderken değil mi? Elma bahçelerinin kenarından hususi geçiriyor orduyu. Aç susuz zor durumdalar. Yolculukta yorgunlar. Elma bahçelerini epey geçtikten sonra bütün orduyu arattırıyor. Bir tane elma çıkmıyor. Diyor ki yolda geçerken benim askerim bir tane elmaya el uzatmış olsaydı, bir tanesinin çantasından elma çıksaydı sefer iptal edecektim. Niye? Çünkü diyor Allah için olmazdı o sefer, Allah yardım etmezdi. Allah bizimle olmadıktan sonra biz kaybederiz. O zaman kaybedeceğimiz sefere niye gidelim diyor. Biz Allah'la olmamız için, onun yardımını kaybetmememiz için Allah yolunda olmamız lazım diyor. Ya hani şu cümleyle bitirelim. Kudüs için diyorum. O bizim kırmızı çizgimizdir Kudüs. Fatahaha Umar. Kudüs'ü ilk defa zulümden kurtaran Ömer, Hazreti Ömer radıyallahu anh'tır. Onu o fethetti. Fetahaha Ömer. Harraraha Salahuddin. Selahaddin Eyyubi onu hürriyetine kavuşturdu Kudüs'ü. Femen lehel an. Şimdi kimde sıra? Şimdi kimde sıra? Sırasını bekliyor. Eleyse subhu bi garib diyor Kur'an-ı Kerim. Sabah yakın değil mi? İnanıyorsanız üstünsünüz, sabah yakındır. Bunlar da doğum sancılarıdır, sabahımız yakındır. Yeter ki Allah yolundan ayrılmayalım. İyi kulluk edelim.
Allah bizi her yerde galip eder, değil mi? La galibe illallah. Allah'tan başka galip yoktur. Allah'tan başka galip edecek yoktur. Bunu unutmayalım. Bu milletin önemli bir özelliği vardır. Liderini bulduğu zaman şahlanır, kimse durduramaz. Malıymış, canıymış, ne doları be, ne patates, hepsini geç. Patates şeyleri yaptılar, operasyonları. Dolar operasyonları yaptılar. 15 Temmuz operasyonları yaptılar. Ne yaparsa yapsınlar, başaramayacaklar. Allah'ın izniyle bu millet yenilmez. Çanakkale nasıl geçilmez? Bu milletin serhaddi geçilmez. Bu millet başka milletlere benzemez. Fetahaha Umar, harraraha Salahuddin, femen lehel an. Şimdi sabah yakındır. Kudüs yeniden hürriyete kavuşacak inşallah. Zulümler bitecek. Yeter ki biz Rabbimin yolundan ayrılmayalım. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.